Değerli cemaatim, vaazımıza ve mevzumuza başlamadan önce sizlerden gelen öneriyi cevaplamak istedim. Bazı arkadaşlar vaazlarımızın ve hutbelerimizin kamerayla çekip sosyal medyada daha profesyonel olarak paylaşmamızı istiyorlar. Şimdilik buna gerek duymuyorum. Çünkü benim niyetim biliyorsunuz sadece Allah rızası için kırık dökük cümlelerle de olsa bildiklerimi aktarmak ve eksiklerimizi hatırlamak ve hep beraber amel etmeye çalışmaktır. Bu nedenle sesimizin anlaşılması, anlattıklarımızın anlaşılması kafidir. Görüntü ve reklam kokulu hareketlerden bize ters gelir biliyorsunuz. Beni ekran hocalarıyla, web hocalarıyla, medya ve takipçi hastası kişilerle karıştırmayın. Öyle bir niyetim de yok, derdim de yok. Allah'a şükür, hamdü senalar olsun. Sizden ricam, Allah adına duyduklarınızı başka kardeşlerimizin de öğrenmelerine vesile olmak için abone olmanızı, paylaşmanızı, bildirimleri açmanızı istiyorum. Bunlar yeterli. Beni anlayışla karşıladığınız için teşekkür eder. Hepinizi Allah'ın rahmeti ve selametiyle selamlıyorum.